Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Özge Yağız'dan yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz dergi çekimlerinden olan en muhteşem görüntülerini sizler için hazırladı ve sunuyor. Instagram sayfasında paylaştığı bu mükemmel görüntüleri, mükemmel paylaşımları Ortaya Karışık kanalı olarak sizlere takdim etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız videolarımı izleyip kanalıma destek olmaya devam etseniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.